Küçük bir sürprizimiz var, değil mi? Siz anons edin ilk önce.
İsterseniz evet. Sevgili izleyiciler, şimdi geleneksel hale gelen bir bölümdeyiz. Bu bölümde Rize Hemşinli değerli halk ozanımız Maksut Demirciler bir sezon boyunca koromuza atfen yazmış olduğu şiirini okumak üzere mikrofon başına geliyor sevgili Maksut Demirciler.
Karadeniz adına, ben de bu arada Rizeliyim, Rize Pazarlıyım. Hem Lazım hem Hemşinliyim. Bütün özellikleri bu Maksut kardeşimizde görebilirsiniz yani. Bütün Karadeniz'in bütün o saf doğallığını koromuzda da bulunan arkadaşlarımıza ismen şiirler yazıyor. Bir sene boyunca koromuza kimler katıldıysa, eğer siz de bu koromuza lütfederseniz bu şiirde yer alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Evet, Maksut kardeşimize kocaman bir alkış. Evet, mikrofon sende.
Sevgili hocam, bana bu fırsat verdiğin için sana ve bana eşlik eden tüm değerli koro arkadaşlarıma, saz arkadaşlarıma ve özellikle kavalcı kardeşimin yol vermesiyle okuyacağım şiirimi sizlerin beğenisine sunuyorum. Karadeniz gibi dalga dalgayız. Türkü yüreklere birer halkayız. Yeşilden maviye adımız bizim. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz. Ömer Hayri Uzun şefimiz bizim. Gül, Melek, Ayşe, Ayşe ile yaşanmaz hüzün. Gerçek emekçimiz Yüksel Atayurt. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz. Yaşar Uzun heyecanlı okuyor. Yasemin'le Derya türkü kokuyor. Kenan hocamızsa bu işin piri. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz. Gülten al alma diyor yürekten. Halenur gün çalar sanki felekten. Bozlak, barak çıkmaz oldu dibekten. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz. Şiiri çok sever Hüseyin Uykun. Duygulu türküde Feride Dokun. Sevgiyle Yelizse virtüöz canlar. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz.
Sabri sesiyle büyüler bizi. Veli halaylarla oynatır dizi. Mehmetse gezdirdi Karadeniz'i. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz. Nevin Hanım öyle sessiz duruyor. Aldırma gönülle şahin yürüyor. Demet ince gülle hayal kuruyor. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz. Sunucumuz Esra apayrı değer. Mine ile Sezen sanatçı meğer. Sibel candan söyler türküyü över. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz. Selam olsun türkü seven canlara. Mine ile Sezen özür. Türküyle kavrulup çok yananlara. Alkış tutun dostlar saz çalanlara. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz. Cundalım, yazarım gönül dilimden. Okuyanlar anlar elbet halimden. Türküler, nameler sazım telinden. Türkü türkü çağlar Anadolu'yuz.